Günümüzde ürolojik işlemlerin hemen hemen tamamı laparoskopik veya robotik yöntemlerle tedavi edilebilmektedir. Özellikle ürolojik kanserlerin tedavisinde robotik parsiyel nefrektomi dediğimiz böbrekte sadece kötü huylu kısmın bulunduğu yerin çıkarılması, yine prostat dokusunun robotik yöntemle tedavi edilmesi ve birçok ürolojik rekonstrüksiyon gereken işlem robotik yöntemlerle güvenli bir şekilde yapılabilmektedir. Laparoskopik veya robotik yöntemler uygulandığı zaman kişinin hastanede kalış süresi oldukça kısa olmakta. Bunun yanı sıra ameliyat sırasında kanama ve dokulara zarar verme olasılığı oldukça düşük olmaktadır. Hastalarımız bu operasyondan sonra çok kısa sürede hastaneden taburcu olabilmekte ve konforlu bir süreç yaşamaktadırlar. Eğer ki kişiye özgü bir kontraindikasyon yoksa ilk tercih olarak tüm hastalarımızda laparoskopik veya robotik yöntemleri tercih ediyoruz ve bunları uygulayabiliyoruz.